Buyurun.
Efendim, sesimizin ulaştığı tüm izleyenlerimizi saygıyla selamlıyoruz. Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizin düzenlediği on beşinci Kocaeli Kitap Fuarı'mızdan, podcast stüdyolarımızdan sesleniyoruz sizlere. Ve şu anda stüdyolarımızda çok kıymetli bir isim. Fikrin, düşüncenin en önemli isimlerinden biri. Siyasetçi, yazar, önceki dönem Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mahir Ünal bizlerle birlikte. Sayın Bakanım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Gayet iyiyim. Tebrik ediyorum. Gayet güzel bir e, podcast çalışması yürütüyorsunuz. Ayrıca bugün burada e, Kocaeli Kitap Fuarı'nda olmaktan, kitap kokusu almaktan da son derece mutluyuz.
Sayın Bakanım, bizlerle birlikte olduğunuz için onur ve gurur duyuyoruz. Teşekkür ediyoruz bir kez daha.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim, bugün yedi Ekim. Gazze soykırımı iki yıldır devam ediyor. Tam da kitapların ve vicdanın buluştuğu bir atmosferdeyiz Kocaeli Kitap Fuarı'nda. Yüksek müsaadenizle e, vicdan sınavını konuşmak istiyoruz sizlerle. Filistin'i konuşmak istiyoruz. Hem bir siyasetçi hem de bir entelektüel olarak. Filistin bir hafıza mücadelesinin de sahnesi bir yandan. Sizce bu kültürel hafıza nasıl korunabilir?
Aslında Filistin'e baktığımızda e, orada bir inanç, bir etnik kimlikten öte bir şey var. Ee, insanlığın bugüne kadar biriktirdiği, insan olmak adına ne kadar kutsal değer, kırmızı çizgi varsa şu anda bunlar sistematik olarak yok ediliyor. Yani orada bir savaş değil, bir soykırım ve sadece bir soykırım değil, insanlığın bugüne kadar biriktirdiği bütün değerler sistemi yok ediliyor. Ee, canlı yayında bir çocuğun bir keskin nişancı tarafından öldürülmesi insanlığın hayal bile edemeyeceği bir şeydi. Ve daha acı olan şey bunun meşrulaştırılması. Yani bugün İsrail'in devasa bir küresel propaganda aygıtı var ve pro, bu propaganda aygıtı sanki her şey yedi Ekim'de başlamış gibi, sanki öncesi yokmuş gibi, sanki daha dört yıl önce yüz elli kişi katledilmemiş, sanki daha on yıl önce e, onlarca çocuk katledilmemiş gibi. Hatırlayın, iki bin dokuzda Davos'ta Cumhurbaşkanımız e, o dönemde yine çocuklar katledilmişti iki bin dokuzda. Cumhurbaşkanımız Davos'ta isyan etmişti ve siz çocuk öldürmeyi çok iyi bilirsiniz demişti.
Yani bin dokuz yüz kırk yediye kırk sekize kadar gidebiliriz. O günden bugüne bölgede bir halka karşı ve bir halkın nezdinde insanlığa ve insanlığımıza karşı sistematik bir e, yok etme süreci yaşıyoruz. İnsanlığın vicdanı yok ediliyor, insanlığın değerler sistemi yok ediliyor, İnsanlığın olmaz, yapılamaz dediği her şey yapılıyor ve e, maalesef hiçbir şey olmuyor. Bu da uluslararası sistemin, küresel sistemin artık çalışmadığını gösteriyor. Yani Rusya-Ukrayna savaşında uluslararası sistem e, Rusya'ya birçok yaptırım uyguladı. Ve bu yaptırımlar e, uluslararası etkinliklerden men etmekten tutun da uluslararası ticarete kadar. Ama söz konusu İsrail olduğunda, İsrail canlı yayında insanları, çocukları, sivilleri e, katlettiğinde, bugün e, İsrail'in Eurovision'dan e, men edilmesi ya da e, FIFA'dan men edilmesi söz konusu olduğunda e, bir de bakıyorsunuz ki e, bu o, asla kabul edilmiyor. E, şimdi bu tabii insanlık vicdanını yaralıyor. İnsanın kendini bu dünyada güvende hissetmediği duygusunu oluşturuyor. Ve tabii İsrail savaşı bölgeye de yaymak e, istiyor. O yüzden son dönemde e, özellikle Mısır'da başlayan barış görüşmeleri son derece önemli. E, Hamas'ın e, Trump'a verdiği cevap son derece önemli. Unutmamak gerekiyor ki Hamas, Birleşmiş Milletler'in gözlemci olduğu bir seçimle Gazze'de seçimi kazanarak iş başına gelmiş e, bir yönetim. E, bunu e, gayrimeşru ilan etmek, terörize etmek, bunu e, Hamas'ı bir terör örgütü olarak nitelendirmek, İsrail'in o dev propaganda aygıtının yürüttüğü bir e, propagandadan e, ibaret aslında.
Evet, Sayın Bakanım, peki Türk kültür dünyasının Filistin meselesine yaklaşımı sizce yeterince derin mi?
Şimdi e, bütün dünyada vicdan sahibi e, sanat, medya, sinema, e, her alandan vicdan sahibi insanlar seslerini yükseltiyorlar. En son Sumud'la ilgili bütün dünyada e, bu bağımsız insanlık hareketine, insanlığın e, vicdanının adeta bir e, filoya döndüğü e, bu insanlık girişimine bütün dünya ses verdi. Ama mesela Türkiye'de ben e, özellikle kültür sanat çevrelerinin bu konuda son derece e, sessiz kaldıklarına, tepkisiz kaldıklarına şahit oldum. Yani Filistin meselesi ideolojik bir mesele değildir. Filistin meselesi siyasal bir mesele değildir. Filistin meselesi e, inançla, etnik kimlikle ilgili bir mesele değildir. Filistin meselesi bir insanlık meselesidir. Yani orada insanların ve insanlığın katledilmesiyle ilgili bir meseledir. Ve vicdanı olan her bir insan tekilinin buna karşı durması ve karşı çıkması gerekir. Burada bir şeyin de ayrımını yapmak gerekiyor. Bu meseleye karşı çıkan birçok Yahudi de var. Burada mesele antisemitizm değil, burada Siyonizmle ilgili bir mesele var. Yani bütün dünyada e, her alanda örgütlenmiş bir yapının, Siyonist bir yapının e, kendi e, ideallerini, kendi amaçlarını hayata geçirmek için uyguladığı vahşi, insanlık dışı amaçları konuşuyoruz. Yani bugün dünyanın birçok yerinde birçok Yahudi bu Siyonist akla, bu Siyonist uygulamalara karşı çıkıyor. Bugün dünyanın değişik yerlerinde vicdan sahibi, aklı selim Yahudiler yüzyıllarca Müslümanlarla sorunsuz bir şekilde yaşadıklarını ve bu Siyonizmin ortaya çıkmasıyla birlikte bu sorunların da ortaya çıktığını ve İsrail'in uygulamalarına, Siyonist uygulamalara karşı olduklarını ifade ediyorlar. Ee, İsrail'in o, o propaganda aygıtı bizim İsrail'le ilgili ve Siyonizmle ilgili karşı duruşumuzu bir antisemitizm olarak dünyaya e, pazarlıyor. Yani Holocaust'la yaşanan e, o e, soruna yaslanarak e, burada yapılan zulmün, burada yapılan soykırımın, burada insanlığın e, değerler sisteminin yok edilişinin e, sanki bir antisemitizmmiş gibi e, bir e, kılıfa büründürerek meşrulaştırmaya çalışıyor. Antisemitizm başka bir şeydir. Antisemitizm e, Yahudi karşıtlığı ve Yahudi düşmanlığıdır. Burada antisemitizm değil, burada vahşi Siyonist akla karşı vicdanı olan bütün insanlar karşı duruyorlar. Bunları birbirinden ayırt etmek gerekiyor.
Evet efendim, e, yüksek müsaadenizle bir noktaya dikkat çekmek istiyoruz. Bugün Kocaeli Kitap Fuarımız kapsamında özel bir etkinlik gerçekleştirdik. on bin çocuğumuzla birlikte e, Filistin Bizim kitabımızı okuduk. E, Guinness Rekorlar kitabını Ağustos ayında bir başvuru gerçekleştirmiştik. Kocaeli Kitap Fuarımızda e, bu şekilde bir okuma gerçekleştireceğiz diye. Öncelikle e, kitap okuma etkinliğimizi onaylamışlardı ama sonrasında Filistin Bizim kitabı üzerine bir okuma gerçekleştireceğimiz için e, iptal ettiler. E, bu karşılaştığımız durum hakkında sizin de yorumunuzu merak ediyoruz aslında.
Kim gerçekleştirdi iptali?
E, Guinness Rekorlar.
Hmm. Şimdi dünyanın e, her yerinde e, maalesef e, işte dün e, Alman Başbakanı e, İsrail'i sonuna kadar destekleyeceğiz dedi. E, yine e, A B D Temsilciler Meclisi Başkanı kutsal kitabım bana İsrail'i desteklemeyi emrediyor dedi. Ee, ve maalesef dünyanın e, her yerinde modadan e, finansa, e, sanattan siyasete kadar e, her yerde e, oluşturdukları bir hegemonyayla karşı karşıyayız. Ve e, bu hegemonyayı e, insanlığın vicdanı parçalayacak, kıracak. Ben buna inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz Sayın Bakanım.
Benim şimdi saat on yedide bir söyleşim var.
Evet, bir evet söyleşi programımıza uğurlayacağız sizleri.
Oraya yetişeceğim.
Kıymetli paylaşımlarınız için, değerli aktarımlarınız için teşekkürlerimizi sunuyoruz Sayın Bakanım.
Çok teşekkür ediyorum.
Efendim, bir sonraki podcast yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ediyorum.